Yılın en başarılı kuyumcu markası Sevgi Mücevherat ve Ceyhun Sevgi alkışlarla kendilerini sahneye davet ediyorum.
Bu arada sadece bu kartımız kaldı efendim. Az kaldı. Sıkılmayın.
Bitti bitiyor, gitti gidiyor yani anlayacağınız.
Ve şu anda da bizleri Türkiye genelinde Tempo T V'den izliyorlar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bu ödülü ilk önce altın zirvesi olarak, bir kuyumcu olarak bana verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Sosyal, ee, beni sosyalde, Instagram'da beni takip eden bütün müşterilerim için ve ilk önce kendi çocuklarım, sonra da bütün çocuklar için alıyorum.
Tebrik ediyoruz.
Ne güzel, ne mutlu.
Harikasınız.
Ne güzel.
Başarılar diliyoruz efendim.
Altın Zirve Ödül Töreni'nde şu anda yanımda Ceyhun Yalçıner var. Ceyhun Bey bugün ödül alacak ve kendisinden duygu ve düşüncelerini öğrenmek istiyoruz. Hoş geldiniz tekrar. Bu geceyle ilgili düşüncelerinizi çok kısa öğrenebilir miyim?
Ee, ödül töreni gerçekten çok güzel yapılmış. Güzel bir tören. Ee, inşallah daha uzun seneler yapılır. Mutluyuz, heyecanlıyım şu an. İnşallah daha farklı, daha güzel şeyler, sunumlar olur. Biz de her zaman buradayız.
Peki hangi dalda ödül alıyorsunuz?
En iyi altın kuyumcu ödülü alıyoruz. Ee, başarımızı bize layık gördüler. İnşallah biz de daha da ilerleteceğiz.
Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz ve gecenin tadını çıkarın diyoruz. Biz teşekkür ederiz.